Merhaba, ben Volkan. Bugün evimizde sadece bir pilates bandı kullanarak ön ve arka kol antrenmanı yapacağız. Antrenman öncesinde mutlaka ısınma ve esneme hareketlerini yapmamız gerekiyor. Şimdi pilates bandınızı alın. Haydi beraber antrenmana başlayalım. Biceps curl hareketi. Gösteriyorum hareketi. Yine bant ayaklarımızın altında. Bu şekilde tutuyoruz. Ben biraz daha direnci arttırmak için bandın boyunu kısaltıyorum. Siz de kendinize göre, gücünüze göre ayarlayabilirsiniz. Evet, dik duruyoruz. Dizler hafif bükülü, kalça geride. Ve dirseklerimizi biraz vücudun önüne alıyoruz. Kası daha iyi çalıştırabilmek için. Ve yukarı doğru kaldırıyoruz. Evet, nefes çok önemli. Zorlanırken mutlaka nefesi vermek gerekiyor arkadaşlar. Evet, işte bu kadar. Sonraki hareketimiz hammer curl hareketi. Başlıyoruz. Yine bant ayakların altında. Şu şekilde tutuyorum. Dik yukarıda kaldırabilirsiniz. İçeriye doğru da çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde çalışıyorum. Evet, bandın boyunu biraz kısaltalım. Dirsekler yine biraz önde. Evet, bu harekette de hem alt kol hem üst kol birlikte çalışıyor. Evet, bu hareketimiz de bu şekilde. Sonraki hareketimiz concentration curl hareketi. Evet, hareketi gösteriyorum. Evet, direnç seviyesini ayarladık. Kolun üst kısmını dizimize yerleştiriyoruz. Yani dirseğimizi değil, kolumuzu yaslıyoruz. Bu önemli bir nokta. Evet, bandın boyunu da ayarladım. Dik duruyorum ve evet. Sıradaki hareketimiz reverse curl hareketi. Evet, beraber başlıyoruz. Bu şekilde bandın üzerine basıyorum. Yine dik duruyorum. Dizler hafif bükülü. Tam ortadan tuttum. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Yine dirsekler önde olacak. Buna dikkat edin.
Evet, burada hedeflediğimiz kas alt kol özellikle. Alt kol çalışıyoruz. Ee, ve burada şu, şu şekilde e, daha da kası zorlayabiliriz. Hem yukarı hem dışa doğru çekebiliriz. Yukarı kaldırırken. İndirdik. Hem yukarı hem dışa. Evet, çok iyi. Sıradaki hareketimiz dips hareketi. Hemen uyguluyoruz. Ayakları uzatarak oturuyorum. Bandı belimin hizasına koyuyorum. Ve ellerimi üzerine koydum. Bunu işi zorlaştırmak için yapıyoruz. Evet. Ayak tabanlarındayız. Dizler bükülü ve vücudumuzu yukarıya doğru kaldırıyoruz. Bu hareket çok basit gibi gözüküyor ama çok da basit bir hareket değil. Denediğinizde zaten göreceksiniz. Evet, kası gayet iyi çalıştırıyor. Evet, yeterli. Evet, sonraki harekete geçiyoruz. Sonraki hareketimiz kickback hareketi. Hemen başlayalım. Evet, bandı ayaklarımızın altına aldık. Elimizi bir tur döndürüyoruz. Kalçamız geride. Kollarımız şöyle göstereyim. Üst kol yere paralel olacak şekilde pozisyon aldık. Ve geriye doğru çekiyoruz. Geriye çekerken maksimum yukarıya kadar kaldırmaya çalışın. Çünkü kas en iyi burada çalışıyor. En çok burada zorlanıyor. O yüzden burada az da olsa beklemeye çalışın. Amacımız zaten verimli çalışmak. O yüzden hareketten çalmayalım. Evet. Evet, bu kadar. Arkadaşlar şimdi e, bandı kullanarak triceps push down hareketi yapacağız. Bunun için de kapıyı kullanacağız. Hareketleri, tüm hareketler için söylüyorum. Omuzlar geride olacak. Belimizi bu şekilde ayarlayacağız. Göğsümüz önde olacak. Evet, bu şekilde tuttuk ve hem aşağıya hem dışa doğru çekeceğiz. Ve dışarıda çok az beklersek kası çok daha e, iyi bir şekilde çalıştırmış oluruz. Evet. Yapmak istediğimiz hareket bu. Burada arka kol çalışıyoruz. Zaten hareketi yaparken hissedeceksiniz. Önemli nokta, hareketi yaparken mutlaka, yani zorlanırken nefesi vermek gerekiyor.
Evet. Hareketimiz bu kadar. Diğer harekete geçelim. Sonraki hareketimiz triceps extension hareketi. Hemen gösteriyorum nasıl yapılacağını. Evet, bant ayaklarımızın altında kalıyor. Yukarıya doğru kaldırıyorum ve nefes veriyorum. Evet arkadaşlar, bu hareket de bu şekilde yapılıyor.